sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk cevapları. S D R Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki bin dört yüz bir aşağıda, birbiriyle bağlantılı, doğru doğru, yanlış yanlış, tipindeki cümleleri içeren tamlayıcı dallanmış ağaç tekniğinde bir etkinlik verilmiştir. A ifadesinden başlayarak cümleleri okuyup bunların doğru ya da yanlış olduğuna karar veriniz. Vereceğiniz da cevapları ile farklı yollardan sekiz çıkış noktasından birine ulaşacaksınız. üç doğru cevabı içeren çıkışı bulunuz. Cevap iki. Aşağıdaki cisimleri sahip oldukları elektrik yükleri bakımından nötr, negatif yüklü ya da pozitif yüklü olarak adlandırınız. Cevap A. Nötr, B. Negatif yüklü, C. Pozitif yüklü, Ç. Pozitif yüklü. sekizinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.